Merhaba arkadaşlar, ben Necmi.
Ben de Can.
2.40 TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu birbiriyle çelişen atasözleri.
Böyle birbiriyle çelişen atasözlerim var.
Şimdi göreceğiz hepsini.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet, konumuz birbiriyle çelişen atasözleri.
Evet.
Atasözü ne? İlk önce onu bir tanımlayalım istersen.
Atasözü eskilerin bilgece düşündükleri, edindikleri tecrübeler karşılığında söylediği kalıplaşmış cümleler.
Peki neden birbiriyle çelişen atasözleri var?
Evet. Çünkü her insanın yaşadığı bambaşka şeyler var. Sen olumluyu yaşıyorsun bazen, ben olumsuzu yaşıyorum. Bazen ben olumluyu yaşıyorum, sen olumsuzu yaşıyorsun.
Atadan ataya fark var diyorsun yani.
Ama daha çok sen olumluyu yaşıyorsun, ben olumsuzu yaşıyorum.
Her videoda bu konuya biraz değiniyorsun yani. Gözümden kaçıyor sanma.
Evet.
<laughs> Peki o zaman bunları bir konuşalım yani. Hani nedir mesela bu çelişen atasözleri ve ne gibi anlamlar ortaya çıkarıyor? Mesela fazla mal göz çıkarmaz.
Azı karar, çoğu zarar.
Hadi buyur. Birbiriyle çelişiyor. Şimdi hangi atayı dinlemek lazım yani bu durumda?
Abi herkes kendi atasını iyi seçecek burada.
<laughs> Aynen yani ister istemez bizi bir seçim yapmak zorunda bırakıyor yani. Bir de aynı durumla ilgili iki farklı atasözü var. Tezat oluşturuyor yani.
Evet, aynı anlama gelen, aynı tecrübelere istinaden biri olumlu, biri olumsuz atasözü var.
Evet.
Çok şaşırtıcı gerçekten. Mesela izleyiciler videonun sonunda çok şaşıracaklar.
Bir diğer atasözü mesela, iyi adam lafının üstüne gelir.
İtihan çomağı hazırla da var.
Hadi buyur şimdi ben hangisine inanayım?
Yani ben ortamlara geldiğimde hani siz hep ikincisini kullanıyorsunuz ya.
Ya böyle bir şey başına geldi mi mesela? Atıyorum hani birisinden bahsedersin filan. Yani olumsuz bazı şeylerle ilgili dedikodusunu yapıyorsundur. Harbiden tam kapıdan belirir.
Evet.
Sen biraz önce olumsuz bahsediyordun. Ha biz de senden bahsediyorduk, gel iyi insan lafının üstüne gelir gibi şeyler hiç başına geldi mi?
Geldi ama ben saklamadım. Yani itham çomağı hazırla <laughs> dedim.
Bunu dürüstçe ifade edebildin ya.
Evet. Yani onun pozisyonuna göre tabii şimdi.
<laughs>
Söyleyemeyeceğim kişi ise ses çıkarmadım ama
Anladım. İyi, süpermiş yani. Peki başka neler var? Ummadık taş baş yarar.
ateş olsa cirmi kadar yer yakar.
Yine birbiriyle çelişen iki tane atasözü. Benim söylediğim doğru değil mi peki yani? Hani ummadık taş baş yarmaz mı? Bazen sen birisini küçümsersin. Fakat küçümsediğin kişi başına bela olur, yapamaz dediği şeyi yapar. Hiç beklemediğin bir sonuç ortaya koyar. Bu tür şeyler hep hayatın içerisinde var olan şeyler.
Tamam var gerçek zaten atasözleri işte deneyimlenmiş, tecrübe edilmiş olaylar karşısında söylenmiş sözler ama düşün şimdi ateş olsan cirmi kadar yer yakar sözü. Bu da tecrübe edilmiş. Adam sadece etki edebildiği bir alan var. O etki edebildiği alan kadarıyla bir şeyler yapabilmiş.
Evet.
Gücü o kadarmış yani. Bu da tecrübe edilmiş. Yalancı mı bizim atalarımız?
Zararın neresinden dönülse kârdır diye bir atasözümüz var.
Battı balık yan gider de var.
Her iki atasözünün anlamını referans alarak ortaya bir eylem koyduğun zaman sonuçlar da farklılaşır mı? Mesela
Her iki atasözünü referans alıp ortak hareket edersen hiçbir yere gidemezsin bir kere. <laughs> Zaten birbirleriyle çelişiyorlar.
hayır, zararın neresinden dönülse kârdır diye bir atasözü var.
Evet.
Tamam mı? Atıyorum ben bir işe güce girdim. Bir mesafe kat ediyorum ama işler beklediğim gibi gitmedi. Bari şuradan yol yakınken döneyim deyip bekleyeceğim kârdan uzaklaşıp mevcut zararı cebime koyarak gitmek doğru bir davranış değil mi?
Evet doğru.
E peki o zaman battı balık yan gider kısmından nasıl bir ders çıkarmalıyım?
Eğer bu iş sonunda selamete ereceğini düşünüyorsan, yani biraz daha dişimi sıkayım, en sonunda götü kurtarırım diyorsan, o zaman da şu atasözüne uymuş oluyorsun. Battı balık yan gider.
Her koyun kendi bacağından asılır.
Kurunun yanında yaş da yanar.
İki gönül bir olunca samanlık seyran olurmuş can. Atalarımız öyle demiş.
Evet. Ama atalarımız şöyle de demiş. İki çıplak bir hamama yakışır. Ama bu iki çıplak bir hamama yakışır. Yani kesinlikle benim atamın söyleyeceği bir söz.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş atalarımız.
Atalarımız ne demiş bir de biliyor musun?
Ne demiş?
Kurda sormuşlar. Neden ensen kalın demişler. Kendi işimi kendim yaparım da ondan demiş. Diye bir atasözü var.
Yani ya işte bir birlik aşılayan bir atasözü var.
Hı.
Kuvvet birleşimini öngören bir atasözü var. Diğerinde de tam tersi.
Bak bu neden olmuş biliyor musun?
Neden?
Ben neden olduğunu düşünüyorum. Bu benim yorumum yani. Kanıta dayalı bir şey değil de benim yorumum. Şimdi biri, atalarımızdan biri güzel bir şey söylemiş.
Evet.
Bir de bizim atalarımızda bir tane piç varmış. Bu demiş ulan bu güzel söz söyleyince hemen yapıştırayım demiş arkasından kötü sözü.
<laughs> Aynen aynen.
Bunu demiş zor duruma düşüreyim. Herhalde ondan olmuş.
İçlerinde bir tane piç var yani. Bütün ortalığı karıştırmış yani.
Var var kesin çünkü bu kadar çelişki mümkün değil yani.
Kesinlikle çok fazla çelişki var. Ve insanın kafasını karıştırıyor.
Evet.
Yine atalarımız demiş ki damlaya damlaya göl olur demiş. Yalan mı? Evet doğru. Yani birikim yapmakla ilgili bir şey söylüyor. Biriktirirsin biriktirirsin belli bir hacme ulaşır.
Evet.
Damlaya damlaya göl olur abi.
Ama atalarımız bir de ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Taşıma suyla değirmen dönmez demiş.
Yani neden bu pesimist yaklaşım var mesela burada?
Evet. Neden biliyor musun? Çünkü taşıma su küçük bir Japon çocuğu. Değirmen döndüremez.
Oradan diyorsun yani. Ha, anladım. Bak bu anlamlı yani. Birbiriyle çelişmiyor o zaman bu atasözü.
Evet. Orada aslında taşıma su dedi, taşınma su.
Dost kara gün içindir.
Düşenin dostu olmaz. Düşenin anası.
Atalarımız demiş ki eğri otur doğru konuş demiş.
<laughs> Peki atalarımız ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar demiş.
Peki günlük hayatımıza baktığımız zaman sence bunun hangi örneğini daha fazla görüyoruz? Eğri oturup doğru konuşanlar mı fazla? Doğru konuşup dokuz köyden kovulanlar mı?
Valla şu anda kimse doğru söylemiyor bence.
<laughs> Şu anda doğru söyleyen insan sayısı o kadar az ki.
Yani iki atasözü de kapsam dışına çıkmış durumda galiba yani.
Tabii tabii kesinlikle. Yani bu atalarımızın yaşadığı döneme ilişkin bir şey değil. Yani o bu sözler anlamını yitirmiş artık.
Yeni atasözlerine ihtiyacımız var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
Lafla peynir gemisi yürümez.
Oğlum ikisi aynı şey değil bunların yani.
Niye?
Zıt değil, farklı anlamları ifade ediyor.
Nasıl?
Lafla peynir gemisi yürümez demek çok konuşmanın bir anlama ifade etmediğini söylüyor. Diğeri de tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yani iletişimde tatlı bir üslupla, güzel bir üslupla iletişim kurmanın faydalı olacağını söylüyor.
Demek ki atalarımız burada çelişmemişler.
Evet, bu konuda çelişmemişler, doğru.
Piç olan bunu becerememiş.
Sonra demişler ki atalarımız, gün ola, harman ola.
<laughs> Çarşambanın gelişi perşembeden belli olur.
Haftanın günlerini sayar mısın Can?
Pazar, cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba, salı, pazartesi.
Geriye doğru mu akıyor sende?
Geçmişe duyduğum özlemden kaynaklanıyor.
Yüzü güzel olanın huyu da güzel olur.
Yüzü güzel olanı değil, huyu güzel olanı sev demişler.
Ben de senin huyun güzel olduğu için seviyorum zaten Can.
Ben de senin yüzün güzel diye seviyorum demeyi çok isterdim. <laughs> Ama diyemeyeceğim.
<laughs> Ne var lan yüzümde? Şöyle bir bakabilir miyiz kameraya?
Bakamayız.
İzleyicilerimiz karar versin.
Seçenek sunacaksak bu seçenek ben değilim.
Hangimiz yüzünden dolayı, hangimiz huyundan dolayı seviliriz?
Ya beni kesinlikle huyumdan dolayı severler. Ne varmış benim huyumda?
Eski dost düşman olmaz.
Güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Ki doldurmuşluğu var.
<laughs> Evet, <laughs> yaşadık, gördük.
Evet, ki doldurmuşluğu var.
Birçok örneği de var yani, aynen. Eski dost düşman da oluyor. Onu da gördük yani.
<laughs> Hiç gözünün yaşına bakmıyor vallahi.
<laughs> Aynen yani.
Evet.
İkisini de tecrübe ettik yani.
Evet.
Atalarımız her ikisinde de haklıymış diyebiliriz bence burada.
Evet, bu zaten ikisi de olumsuz bu <laughs> atasözlerinin bence.
Kervan yolda düzülür.
Bak şimdi bak, gelen atasözüne bak.
Hadi bakalım ne geliyor?
Tedariksiz sıçmaya giden domala domala taş ararmış. <laughs> Bunu zaten söyleyen atamız çok komik bir adammış yani.
<laughs> Kesinlikle.
Muhtemelen Cem Yılmaz'ın geldiği nesil oradan.
Evet evet ama hani böyle ciddi yaşanmışlık da barındırıyor böyle. O havayı veriyor yani atasözü.
Evet. Bir de şey vardı. Etme cahille sohbet. Küstürürsün. Silme cam kırığıyla götünü kestirirsin.
İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir.
İyilikten maraz doğar.
Doğru koyayım. Bak şimdi burada bir yükseldim yani bu atasözüne. İyilik yapmayacaksın aga. Yok öyle iyilik yap, denize at falan filan hikaye.
Evet. Şimdi devam atasözünü söylüyorum.
Söyle.
Ne demişler? Deveye diken.
Ha işte ben işin orasındayım yani.
Evet.
Öyle oluyor. Genellikle öyle oluyor yani.
Şimdi zaten herhalde bu atasözü evrime uğramış bir atasözü. Şöyle başlamış. İyilik eden iyilik bulur.
Evet.
Ondan sonra iyilikten maraz doğar. Ulan deveyi diken insanın <laughs> buraya kadar gelmiş iş.
<laughs> İşte o yaşanmışlıklarla birikiyor.
Evet, evet, evet.
İşte ata başlamış iyilik yapmaya.
Evet.
İlk önce iyilik yapmaktaki niyeti ortada zaten.
Evet.
İyilik yap, iyilik bul.
Evet.
İyilik yapmış, bulamamış.
Evet.
<laughs> İyilik yapmış, bulamamış.
Yapmış, bulamamış.
En sonunda işte deveye diken hesap.
Demiş ki iyilikten maraz doğar demiş.
Evet, aynen.
Olumsuz da sonucu oldu. Bakmış ki ulan bu iyilik ettikçe sonucu kötü oluyor. Ulan demiş ki bu insana ancak deveyi diken
<laughs> Aynen o kıvama gelmiş yani sonunda ya.
Evet. Evet, oraya kadar gelmiş iş.
Evet. Güzele bakmak sevaptır.
Harama uçkur çözülmez. Ama burada senin söylediğin yanlış. Burada güzele bakmak sevaptır değil de güzel bakmak sevaptır onun doğrusu aslında.
Öyle mi?
Evet. Tabii burada senin de niyetin az çok belli oldu. <laughs> Hadi buradan sen yürürsün.
Peki bu doğrusuyla yanlışını nasıl ayırdın sen?
Söz çünkü zamanla yanlış bir yere dönüşmüş. Gerçeği bu. Güzel bakmak sevaptır. Şey gibi, azimli sıçan taşı delermiş diye bir söz var ya.
Evet.
Aslında doğrusu şu. Azimli sıçan taşı delermiş.
Bunlar zamanla böyle başkalaşmış, evrilmiş, kişinin işine geldiği gibi yorumlanmış atasözleri diyorsun.
Tabii evet. Yanlış, yani dile değiştirilmiş, yanlış gelmiş şeyler. O yüzden.
Anladım.
Ama dediğim gibi sen de tam niyeti yansıtıyor gibi oldu. Tam oturdu yani sana.
Yakıştı mı diyorsun ya?
Yakıştı, çok yakıştı.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunu ifşa etmene sevindim ya.
Rica ederim, ne demek. <laughs> Rica ederim.
Armut dibine düşer.
Mum dibine ışık vermez.
Bak ben burada mesela armut dibine düşer kısmında çok şeyim yani. Hani kararlıyım. Ben şimdiye kadar artıdan eksi, eksiden artı çıktığını görmedim abi. Son derece doğru bir atasözü.
Bak o zaman seni destekleyen bir atasözü daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Katranı ekersen olur mu şeker? Cinsini cinsine çeker.
Bak bu çok iyiymiş ya, yemin ediyorum.
Evet.
<laughs> Yani armut dibine düşerden daha güçlü bir atasözü yani.
Daha etkili değil mi? Evet.
Son gülen iyi güler.
Kim demiş bunu?
Atalarımız.
Peki aynı atalarımız bir de ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Sona kalan dona kalır demişler.
Ben senin söylediğine katılıyorum. <laughs> Aynı fikirdeyim yani abi. Bir şeyde sona kalmayacaksın yani.
Evet.
İlk önce attın kendini, attın yani. Sonrasında artık kalanları toplamaya başlıyorsun bu sefer. Sıkıntı oluyor.
Artıkçı gibi oluyor değil mi?
Aynen.
Ama bak ne oluyor biliyor musun? Biraz önce söylediğim gibi atalarımız bir şeyin hem olumlusunu söylemişler hem olumsuzunu söylemişler. Ama evrilme hep bu başına gel iyi niyetten başına gelen şeylerden sonra olmuş galiba.
İlk önce bir optimist yaklaşıyorlar. Sonrasında tabii hayat onlara her şeyin o kadar optimist olmadığını çeşitli örneklerle gösteriyor. Sonrasında da pesimist atasözleri ortaya çıkıyor. Evet yani olay budur bence.
Evet. Sen biraz daha kalburüstü anlattın. Ben daha böyle halka hitap eden şekilde anlatayım izninle.
Peki buyurun.
Şimdi atalarımız önce böyle iyi niyetli yaklaşmışlar, güzel şeyler söylemişler. Sonra bunları bir s**ler abi. Ondan sonra demişler ki ulan bu tam böyle bizim dediğimiz gibi olmuyor galiba. Sonra da olumsuzları söylemişler.
Evet, çok daha böyle ifade açısından güçlü oldu senin söylediğin. <laughs>
<laughs> Ben halk ağzıyla konuştum.
Peki videomuzu da artık burada sonlandırabiliriz.
Artık bitirelim, evet.
Çelişkili atasözleri üzerine düşüncelerimizi ve söylemlerimizi dile getirmeye çalıştık. Sizin de bu şekilde örnekleriniz varsa lütfen yorumlara ekleyin.
Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.